Fatma Hanım ve Nesrin bundan sonra burada kalacaklar.
Burada mı kalacaklar?
Evet. Selda, misafirlerimiz yorgun. İstersen biraz oturup dinlensinler. Hı?
Kendi evinizde sorun mu var? Neden burada kalıyorsunuz?
Anne.
Kendi evlerinde bir sorun yok Selda. Burada kalmalarını ben rica ettim. Fatma Hanım da kabul ettiler.
Kabul etmese şaşardım.
Selda.
Kerim Bey, biz kimseye rahatsızlık vermek istemeyiz. Eğer sorun olacaksa boşu boşuna tartışmayın. Biz eve gidelim.
Hayır, burada kalacaksınız. Meryem! Meryem!
Buyurun Kerim Bey.
Misafirlerimize bir oda hazırlar mısın lütfen?
Bugün yeni bir eleman yatılı olarak işe başladı Kerim Bey. Alt katta boş odamız yok. Ama üst katta boş odalarımız var.
Tamam, o zaman sen de üst kattaki odalardan birini ayarla lütfen. Olur mu?
Bence üst kat olmaz, müştemilatı hazırla Meryem.
Tamam Selda. Peki uygundur. Üstelik orada kendi başınıza daha çok rahat edersiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun Kerim Bey.
Beni misafirlerin yanında nasıl böyle küçük düşürürsün Selda, he?
Bunu çalışma odasında konuşalım Kerim.
Hayır efendim, burada konuşacağız. Madem misafirleri kovup çocukların önünde beni rezil ediyorsun, o zaman bunu neden yaptığını çocuklar da bilecek, öyle değil mi? Bakın bundan sonra sadece annenize değil, size de söylüyorum. Bu eve gelen bütün konuklara saygılı davranılacak. Anlaşıldı mı?
Bu eve gelen herkese saygılı davranılıyor zaten Kerim. Ama bu başka. Sen burada kalsınlar diye getirmişsin. Biz bir aileyiz. Tek başına karar veremezsin ki. Çocuklara, bana, hepimize sorman.
Bu kez tek başıma karar verdim Selda. Tamam mı? Ve sizden sadece bu kararıma saygı duymanızı bekliyorum.
Yaptığın doğru değildi anne. Biraz sakin ol. Ne yapacağını, ne söyleyeceğini şaşırdı adam.
Sen onlara kötü davrandın diye babam bu işi inada bindirdi. Sadece iki geceliğine bile gelmiş olsalar bundan sonra babam onları asla yollamaz.
Biraz daha sabretseydin ben onları buradan göndermenin sinsice bir yolunu bulurdum.
Ama yeter. Hepiniz sanki eve gelen misafiri kovan bir cadıymışım gibi davranıyorsunuz. Eğer onları burada istemiyorsam bir sebebi var.
Demek sinsice olacaktın ha?
Bu saatten sonra biraz zor canım. Annemin bu tavrından sonra onların burada kalması babam için gurur meselesi oldu.
Uzun zamandır kullanılmıyor. Ama artık bu gecelik idare edin de yarın bir hale yola koyarız.
Aa, olsun olsun, hallederiz biz.
Sabah kahvaltı için eve gelin. Eğer açsanız şimdi hemen bir şeyler göndereyim.
Yok yok, aç değiliz.
Tamam. O zaman iyi geceler.
Gör anne. Gör bak. Babama duydukları minnet borcunu nasıl ödüyorlar. O Cem pisliği olmasaydı ben o Selda'ya yapacağımı biliyordum. Yıkardım burayı başına. Ama neyse. Şuna bak, leş gibi.
Kerim, misafirler hakkında konuşmamız gerek.
Onlar artık misafir değil. Çünkü bundan sonra burada kalacaklar Selda.
Neden? Evleri barkları var. Sen de para yardımı yaparsın, olur biter.
Evlerinde kalamazlar. Rahmetli Hikmet'in oğlu belli ki bunların başına bela olmuş. Anlaşılan aileyi ayakta tutan tek kişi Hikmet'miş. O da benim yüzümden öldüğüne göre artık eşiyle kızına sahip çıkmak bana düşer.
Kerim, cenazede onların hakkında hiç iyi şeyler duymadım. Evimde istemiyorum.
Selda, yani ne var? 3-5 tane dedikoducunun lafıyla mı hareket edeceğiz? He? Yapma Allah aşkına.
Babamın kanı bu evin üzerinde. Nankör kadın. Bizi baş tacı edeceğine kapısına sığınan dilenciden beter muamele gösterdi.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltıya gelebilirsiniz demiştiniz de.
Tabii tabii, buyurun. Biraz sonra kendimize de hazırlayacağız. Hep birlikte yeriz.
Ha, biz de yardım ederiz size.
Hadi İpek, kahve soğuyacak. Müştemilatta uzun zamandır kimse kalmıyor. Herhalde gece kalmak sizin için epey zor olmuştur.
Aa, yok canım. Sadece biraz toz yuttuk, o yüzden sabahtan beri bahçede dolaşıyoruz. Hani ciğerimize biraz temiz havada olsun diye.
İpek, şunu yerine koyver yavrum.
Kaldığımız yerde pek pis be Meryem Hanım.
Aa, ben size temizlik için malzeme veririm.
Aa, biz mi temizleyeceğiz?
Evet, çünkü biz ancak burayla ilgilenebiliyoruz.
Sen yapabilirsin.
Yapamaz. Çünkü o işe bugün başladı. Ona iş öğreteceğim için benim yanımdan ayrılamaz.
Meryem Hanım siz bize malzemeleri verin, biz hallederiz.
Tamam.
Ha bir de yatak, yorgan hiçbir şey yok evde.
Ay onlar hiç problem değil. Yukarıda bir sürü kullanılmamış yastık yorgan var. Veririm ben size.
İşe mi?
Hayır, bugün evdeyim. Ali gelecek, yeni bir güvenlik sistemi hazırlatacağım.
Zaten bir gün ailece baş başa geçirsek şaşardım.
Farkında mısın Selda? Bu aralar hayatından ne kadar çok fazla şikayet etmeye başladın. Hı?
Eğer dün gece için laf çarpıtmaya çalışıyorsan hiç uğraşma, kim olsa aynı tepkiyi verirdi. Hem neden anlamak istemiyorsun? Evimde yabancı insanları istemiyorum.
Ben de sana diyorum ki bu insanlara bir can borcum var. Sen de bunu anlamak istemiyorsun.
Ben sana yardım etme demiyorum. Parasal yardım yap, gidip evlerinde kalsınlar.
Bak, Hikmet'in ilk evliliğinden olan bir oğlu var. Bunlara eziyet ediyormuş. O insanları o halde kimsesiz, çaresiz bırakamazdım değil mi?
Kerim, bak ben bu insanlar hakkında hiç iyi şeyler hissetmiyorum. Lütfen onları buradan uzaklaştır. Ya çocuğun onları bulamayacağı bir ev al, gitsinler.
Selda, bu konuda daha fazla tartışmak istemiyorum ben. Lütfen. Yani üstelik müştemilatta kalacaklar. Sana bir zararları olmayacak yani.
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Meryem Hanım kahvaltı için buraya gelebileceğimizi söylemişti.
Selda Hanım biliyorsunuz müştemilat uzun zamandır kullanılmıyor. Mutfağı da boş. Onun için mecburen kahvaltıya buraya çağırdım.
Tamam. Bugün ne gerekiyorsa temin edilsin, yemeklerini müştemilatta yesinler. Burada kalındığı sürece bu tarafa geçilsin istemiyorum. Ha Meryem, ben çıkıyorum. Kerim bugün evde, öğle yemeğini ona göre hazırlarsın.
Tamam Selda Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.